Değerli kardeşlerim, Tavşanlı İlçe Başkanlığımızın düzenlediği bu akşam yemeğine katılımlarınızdan dolayı şahsım, partim ve milletvekili adayı arkadaşlarım adına çok teşekkür ederim. Bu kalabalığı, bu coşkuyu görünce 5 yılımızın boşa geçmediğini bir kere daha anladım. Hepinizden Allah razı olsun. Ahde vefayı bilen, dostluğu bilen, sadakati bilen, arkadaşlığı bilen Tavşanlı'ya selam olsun. Emet'e selam olsun. Hisarcık'a selam olsun. Domaniç'e selam olsun. Benim için siyasi dünyada, siyasi arenada olmazsa olmaz muhtarlarım. Benim için kıymetlisiniz, benim için bir hayat dersisiniz. Çünkü 2007 yılında beni sandığa gömenlersiniz. O yüzden ben sizin büyüklüğünüzü, ne yapıp ne yapamayacağınızı çok iyi bilen bir siyasetçi kardeşinizim. Öncelikle bütün muhtar arkadaşlarıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Türkiye'deki 825 bin esnafı temsil eden kardeşlerim, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Emet'ten, Hisarcık'tan, Domaniç'ten katılımlarıyla bu güzel günümüze destek veren hem sendika başkanları hem muhtarlar, sizler de hoş geldiniz. Ve Tavşanlı'nın olmazsa olmazı ama içimizdeki bir burukluğun da aslında sahaya yansıması gibi kabul ettiğimiz spor kulüpleri. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Artık bu saatten sonra aday demeye de dilim varmıyor. Sayın Milletvekilimiz Murat Gül spor camiasının içinden geliyor. Onlar benden daha çok konuşuyordur, anlatıyordur. Sizler daha çok onunla istişare yapıyorsunuzdur. Değerli arkadaşlarım, 2018 yılında ben huzurlarınıza geldiğim zaman şunu söylemiştim. 5 yılda bir karşılaşacağınız, cumadan cumaya mesaj atacağınız veya Meydan Camisi'nde, Kütahya'da, Ulu Cami'de ara sıra herkesin gözüne de girecek şekilde cuma namazı kılacak, bir iki nikahta bulunup birkaç cenazede boy gösteren bir vekil olmayacağım dedim. Farklı bir konsepte, farklı bir şekilde milletvekilliği yapacağız dedik. Sizler de şahitsiniz ki bugün bu davetimize iştirak ettiniz. Evet, farklı bir şekilde siyaset yapmaya çalıştık. Gücümüzün yettiği kadar, zamanımızın el verdiği kadar Kütahya'da, Adım atmadık, basılmadık yer bırakmamaya çalıştık. Eğer pandemi denen illet olmasaydı, bütün dünya içeriye kapanmasaydı yaklaşık bir, bir buçuk yıl boyunca, emin olun ki 546 köyümüzün hepsini gezmiş olacaktık teşkilatlarımızla beraber. Buna rağmen 400'e yakın köyü ziyaret ettik. Bize ulaşamayan herhalde bir mahalle muhtarı veya bir köy muhtarı yoktur diye düşünüyorum. Çok nadir de çıktıysa da hakkını helal etsin. Ama onun dışında telefonlarımız 24 saat, kendimiz 24 saat bu değerli kardeşlerimizin hizmetinde olmaya çalıştık. Geçen yıl huzurlarınıza geldiğimde, geçen dönem yani 2018 yılında 27. dönem huzurlarınıza geldiğimde Tavşanlı'da şöyle bir burukluk vardı. Maalesef yıllar sonra ilk defa Tavşanlı'dan seçilebilecek bir yerde milletvekili adayımız yok diye. Ben de kendilerine ve sizlere her gittiğimiz yerde bu bölgenin, yani ben yalnızca Tavşanlı'yı tek başına almıyorum. Emet, Hisarcık, Domaniç komple bu havzada eğer seçilirsem sizlere layık olmaya, sizler için mücadele etmeye, sizin adınızı duyurmak için de gayret sarf edeceğimi beyan etmiştim. Dönüp geriye baktığımız zaman 5 yıl içinde yetişemediğimiz, tamamlayamadığımız, eksik bıraktığımız işler olabilir. Ama sizler de şahitsiniz ki herhalde Tavşanlı'nın ismi, Emet'in, Hisarcık'ın, Domaniç'in ismi bu kadar meclis kürsüsünde duyulmamıştır. Bu kadar gazetelere konu olmamıştır. Yanlış anlamayın. Benden önce milletvekili yapan arkadaşların hepsini tenzih ederim. Hepsi de benden kıymetli arkadaşlarımdır. Ama yalnızca 100 bin kutu leblebi dağıttık efendim. Leblebi Çorum'un değil Tavşanlı'nın demek için. Leblebileri de kimden aldığımız belli. Leblebiciler de buna şahitlik yaparlar. Yaklaşık 100 bin kutu. 5 yılda arkadaşlar. Dağıttığımız yalnızca eşe, dosta, yani mecliste sırf buraların reklamı olsun diye, buraları insanlar tanısın diye, bilsin diye. Şunu gördüm, kendim de dahilim buna değerli arkadaşlar. Yani kendimizi eleştirmekten de kaçınmamamız lazım. Son 20 yılda, 25 yılda, siz kaç yıl derseniz artık, Sayın Kalemli'nin üzerine buradan isim sahibi bir siyasetçi çıkaramadık. Tabii ki siyasetçilerimiz oldu. Birbirinden değerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz buralarda vekillikler yaptı. Ama ben anlatmak istediğim genele şumul bir şeyden bahsediyorum. Yani Mustafa Kalemli Bey'in, Allah uzun ömür versin, ismini Simav'da da söyleseniz tepki almıyorsunuz. Dumlupınar'da da söyleseniz tepki almıyorsunuz. Gediz'de de. Tabii bir de siyasete girdiğim günden beri rahmetle andığım ve kendisinin vekilliğini de meclisten çok iyi hatırladığım, bildiğim Ahmet Derin abi. Allah rahmet eylesin. Ailesine bir kere daha başsağlığı diliyorum. Onun bıraktığı izin üzerine bir vekil daha çıkaramadım. Sayın Kalemli özellikle bu bölgenin evlatlarına iş bulmakta ve bu bölgenin ismini zikretmekte. Ahmet abi de o dar ve kısıtlı imkanlarıyla Kütahya'dan Ankara'ya gelen, özellikle bunun adı hasta olur, bunun adı öğrenci olur, bunun adı iş için gelen vatandaşlarına açtığı evleriyle, onları misafir etmesiyle yıllarca anıldı. Aradan 30 yıl geçmiş, biz hala onların yaptıklarını anlatıyoruz. Onlar için çok sevindirici, onların aileleri için de çok gurur verici bir durum ama bizler için gerçekten üzücü. Biz bunun üzerine bir siyaset hala oluşturamadık. Değerli arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz Cumhur İttifakı'nın içindeyiz. Hem 2018 yılında hem de 2023 yılında sizlerden öncelikle ama öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız için oy istiyoruz. Fakat üzüldüğüm nokta şu, biz ilk 6'da, 7'de veya 8'de her neyse Sayın Cumhurbaşkanımızı ve Cumhur İttifakımızı desteklerken son 5 yılda aldığımız yardımlarda ilk 60'a giremedik. Benim üzüldüğüm nokta bu. Dertlendiğim nokta bu. Hayıflandığım nokta bu. Eksikliğimiz de buradan kaynaklanıyor. Biz gerçekten istemesini bilmiyoruz. Talep etmesini bilmiyoruz. Ya da ne isteyeceğimiz konusunda aklımız, fikrimiz net değil. Geçenlerde esnaf odalarıyla Kütahya'da bir basın toplantısı değil, bir kahvaltı toplantı yaparken Bakkallar Odası Başkanı bana dedi ki, ben dedi çok uğraştım dedi, ikinci üniversiteyi Kütahya'ya getirebilmek için.
Dedim ki bu iş Bakkallar Odası'nın işi miydi? Yani geriye dönüp baktığımızda tek övüneceğimiz iş Dumlupınar Üniversitesi'nden yatay geçiş yaptırdığımız 3500 kişilik Sağlık Bilimleri Üniversitesi mi olacaktı? Şehir bununla abat mı oldu, büyüdü mü, kalkındı mı? Bunu yaparken bir şeyi söylemeyi unuttunuz ama söylemediniz de. Kampüslerin etrafını ticari alanlara açmayın. Bunu söylemek bize nasip oldu. Bu öğrenciler şehir merkezlerine gitsinler. Oradaki esnaf abileriyle tanışsınlar. Lokantayı, berberi, ayakkabı boyacısını, kuru temizlemesini, bakkalını şehir merkezinden öğrensin. Eğer bu öğrencilerin etrafına bir kampüs, bir de etrafına şehirleşme adı altında ticari alan ve yurt alanı yaparsanız o şehire isterseniz 10 tane üniversite kurun. Şimdi dedim ki Bakkallar Odası olarak bu işten bir memnuniyetin var mı? Boynunu büktü. Bakkallar Odası'nın işi üniversiteye, Kütahya'ya ikinci bir üniversite istemek, Dumlupınar Üniversitesi'ni bölmek miydi? Ama siyasetçiler de buna kulak vermiş. Bunu bir marifet zannetmişiz. Buna benzer o kadar gereksiz işler yapmışız ki, o kadar gereksiz işler yapmışız ki, sonra da devlet bize bir şey yapmıyor demişiz. Ben Tavşanlı için şimdiye kadar emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Amacımız da bu seçimlerde hem Sayın Cumhurbaşkanımızı ilk turda seçtirmek ama bunu yaparken de Türkiye'de ilk üç oy oranı bakımından Kütahya'nın olmasını için mücadele etmek. Bunun yanında da arkadaşlar 2018 yılında madem bu kadar dertlendiniz, benim de vekilliğimi ancak bu kadar kabullendiniz. Yanıma bir vekil daha vereceksiniz ki o da Tavşanlı'nın evladı olacak. Sizin sesinizi daha gür bir şekilde Ankara'da inletecek. Bir de kendi evladınız, kendi kardeşiniz, içinizden yetiştirdiğiniz bir değeriniz var ki bu cemaati, bu coşkulu grubu görünce de içinizde bir de milletvekiliniz var. Murat Gül kardeşim.
Arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhur İttifakı'nda nasıl vekillik yapılabileceğini 5 yıl içinde acizane göstermeye çalıştım. Eksiklerimiz, yanlışlarımız olmuştur. Onlar için affola. Sürtülisan eylemişsek onlar için de affola. Ama tek başıma bu kadar arkadaşlar. 5 yıldır oyun kadar konuş kelimesini duymaktan bıktım. Şimdi hem oyumu hem oyumu uzatın diyorum. Onun için Murat kardeşimi söylüyorum. Tek başına bu kadar oluyor. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz geçen dönem sizlerin huzuruna geldiğimizde bir daha Cenab-ı Allah bu günleri nasip eder huzurlarınıza çıkarsa ilçe ağırlıklı bir listeyle geleceğiz dedik. Ve kendi düşüncelerimizi genel merkezimize, genel başkanımıza paylaştığımızda uygun gördükleri bir liste çıktı ortaya. Birinci sıra vekil olarak bende. İkinci sıra bu bölgenin en büyük ilçesi ve olması gerektiğine de inandığımız, doğru harekette bu olduğuna da inandığımız Tavşanlı ilçesinde. Üçüncü sıra Gediz, dördüncü sıra Simav, 5 merkez. Arkadaşlar, diğer partilerin iç işlerini bilmem. Orada görev yapan arkadaşların hepsi de birbirinden kıymetli ve değerlidir. Hepsine de saygım sonsuzdur. Ama Allah katında şunu söylememe de müsaade edin. Şu anda 2023 yılında 28. dönem milletvekili aday listesini tek problemsiz, sancısız atlatan parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Biz aday adaylarımızla yanımızda olmak üzere dolaşıyoruz. Bugün bu toplantıya Gediz ve Simav'da gelecekti. Sayın İl Başkanımız o kadar gelmeyin, kendi programlarınız var diye. Yoksa her programa 5-5 gidiyoruz. Ki buraya da geldik. Halkın bize teveccühü şunu gösteriyor ki Tavşanlı'da seçilmeye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tavşanlı'yı temsil etmeye en yakın kardeşimiz Murat Gül'dür.